Selam dikiş severler. Hem Ramazan ayı hem karantina derken burda dergi inceleme videom biraz gecikti. Ama yine de burada 2020 Mayıs sayısını es geçmeyelim ve incelemeye başlayalım. Burada her zaman olduğu gibi modellere toplu bakış sayfası mevcut. Bütün modeller. Derginin ilk modeli 36-44 beden aralığında buklet kumaşa çalışılmış bu retro elbise. Arkasını görmesem etek bluz derdim. Çok şık, çok beğendim bunu. Başka değişik kumaşlarla da çalışabilirim. Dikilecekler listesine eklendi. Bu kumaş da çok hoşuma gitti ama daha düz renkli kumaşa da olur. Ya da bu üst kısmını farklı renklerden de çalışabilirim. İkinci modelimiz 36-44 beden arasında kabarık kollu, reglan kollu, eteği kiloş gelen pamuklu kumaşa çalışılmış bu elbise. Biraz ben bunun kumaşını beğenmedim. Bilmiyorum ne yapabilirdim ama düz renk olabilirdi. Düz renk kumaş ya da minik çiçekli kumaşlardan, yazlık kumaşlardan olabilirdi. Ya da bu senenin favorisi tropikal desenli kumaşlar da büyük desenli olabilirdi diye düşünüyorum. Hobi el işi bölümünde derli toplu çocuk odalarına bir duvar panosu yapılmış. Evet, büyük bir çanta kadınlar için. Bu da bir makas için hoş bir tasarım, dondurma şeklinde. Burada çocuğun yazın reklamı var. Üçüncü modelimiz ve dördüncü modelimiz çok cici, şirin bir anne kız kombini. Kız çocuğunun askılı etek 92-122 beden aralığında. Kumaş pamuklu kumaş. Çok hoş ve kolay yapabilirsiniz siz de çocuklarınıza. Anne kombini bluz 36-44 beden arasında derin V yakalı, beli kuşaklı, pamuklu kumaşa çalışılmış. Bu bluz düz bir kumaşa da olabilirdi. Boyu da uzatılabilir zannedersem. Biraz daha uzatılabilir, daha tunikimsi olabilir.
Beşinci modelimiz 72-88 beden arasında uzun bedenler için çalışılmış, ipek saten kumaşa dikilmiş bu elbise. Burda dergi beden numaralarını hangi bedene denk geliyor diye daha önceden yayınlamıştım. Sağ üst köşeden bakabilirsiniz. Bunun da kollarında bu omuzlara kadar açık bir detayı var. Ben illaki bir değişiklik yapardım herhalde buna. Buralara mesela dantel koyabilirdim. Ya da bu bölümü dantelden yapabilirdim. Tabi danteli çok sevdiğim için. Altıncı modelimiz 36-44 beden arasında desenli bir kumaşa, pamuklu desenli kumaşa çalışılmış bu etek. Tabi desenli olduğu için pek modelini göstermemiş ama yine de güzel duruyor. Yedinci modelimiz 36-44 beden aralığında beli büzgülü, kabarık lastikli kollu bu midi elbise pamuklu kumaşa dikilmiş. Kollar uzatılabilir, boyu da uzatılabilir. Tesettüre de uyarlanabilir bir elbise. 8. modelimiz 36-44 beden arasında önü patlı, etek ucu volanlı bu etek. Bu da gerçekten çok şık görünüyor. Benim dikilecekler listem kabarıyor ama bu da listeye eklendi. 9. modelimiz ip askılı. Bu spagetti askı da deniyor bunlara. 34-42 beden aralığında viskon kumaşa dikilmiş tam bir yazlık bluz. 10. modelimiz 17-21 beden arasında, yani kısa boylu kadınlar için çalışılmış bebe yakalı bluz ceket tarzıyla ilgi çekici bir model. Jakar kumaşa çalışılmış. Ben bunu fisto kumaş olarak da çalışırdım. Gözümde canlandırdığım zaman güzel geldi bana. 11. modelimiz 92-122 beden arasında kız çocukları için işlemeli pamuklu kumaştan yapılmış. Bu çok hoş ve cici bir elbise. 12. modelimiz 36-44 beden arasında eteği çift kat fırfırlı bir model. Pamuklu fisto kumaşa çalışılmış. Yine aynı kumaştan anne kız kombini olarak verilmiş. Yine kız çocukları için 92-122 beden arasında pamuklu kumaşa çalışılmış, belden büzgülü çok hoş bir elbise.
14. modelimiz 36-44 beden arasında pamuklu kumaşa çalışılmış ve desenli kumaşa bu elbise. Bu da yaz için hoş bir elbise ama ben yapsaydım buradaki detayı yapmazdım. Çünkü nasıl olsa desenli kumaşa yapılmış ve üzerinde belli olmuyor. Onun için bunu düz olarak indirirdim. 15. modelimiz 34-42 beden arasında butik kesimli yazlık bluz, belden kesimli, viskon kumaşa çalışılmış ve de bu fırfırları ben seviyorum. Çok da sık kullanırım daha önceden dikişlerimde. Güzel olmuş. Hobi el işi bölümünde saç tokası yapılmış. 16. modelimiz 15. modelle aynı. Hatta göstereyim. Bununla aynı kalıp yine belden kesimli polyester kumaşa çalışılmış 34-42 beden arasında daha sade tutulmuş, fırfır falan yapılmamış. 17. modelimiz 36-44 beden arasında desenli pamuklu kumaşa çalışılmış, etek ucu evaze genişleyen bu etek tam bir yaz eteği olmuş bu da. 18. modelimiz 36-44 beden arasında pamuklu keten kumaşa çalışılmış. Bu da gerçekten çok şık olmuş. Önü düğmeli ve cep kapakları güzel bir model olmuş bu da. Hatta bu modelle aynı kalıp üzerinden çalışılmış. Zaten Burda dergisi aynı kalıp üzerinden farklı etek modelleri paylaşıyor. 19. modelimiz 36-44 beden arasında buklet kumaşa dikilmiş, öne dönük pilileri ve düğmeleriyle bu etek modeli daha öncesinde, bu da aynı kalıptan desenli kumaşa dikilmişi. Tabii bunda modeli daha çok belli olmuş. 20. modelimiz 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bu etek. Hatta bir önceki kalıpla aynı, kalıbı aynı, kumaşları farklı. 21. modelimiz 36-44 beden arasında sentetik ipek kumaşa dikilmiş tam bir ofis şıklığı bluzu diyebilirim buna.
22. modelimiz 36-44 beden arasında derin V yakalı, içe dönük bileli, beli kuşaklı, pamuklu kumaşa dikilmiş bu model. Kalıp aynı, kumaş farklı modellerden biri daha. Ben düz olanını daha çok beğendim, modeli belli etmesi açısından. 23. modelimiz 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş, bol kesimi reglan dikişleri, etek ve pantolon üstüne giyilebilecek rahat ve hoş bir model. Demiştim daha öncesinde tam bir ofis şıklığı bluzu diye. Evet, Moda Doktoru bölümünde birit ilik açıklaması yapılmış. Ve burada da modellerin toplu bakışta modellerin teknik çizimleri verilmiş orta sayfa. Dergimizin bu bölümünde ölçü almak ve ölçü tablosu ile ilgili püf noktaları, Moda Doktoru bölümünde yaka kenarına pervaz döndürme çalışması ve de 24. modelimiz 36-44 beden arasında pamuklu viskon spor kumaşa dikilmiş bu bluz. Daha öncesinden de biliyorsunuz söylemiştim. Tek model 3 ayrı kumaştan yapılmış. Evet. 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bu spor günlük elbise. Rahatlık ve sadelik, şıklık bir arada diyebilirim bunun içinde. Evet, ceket 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bu şekilde. Ben daha ziyade aslında modeli hoşuma gitti. Yalnız kumaşını biraz sevemedim. Zannedersem daha biraz tok ve dökümlü bir kumaş tercih ederdim. Biraz daha da boyunu uzun tutardım. Bence daha güzel olurdu. 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş. Evet, bu da yaz için çok rahat ve ideal bir pantolon. Evet, burada 36-44 beden arasında polyester krep kumaşa dikilmiş. Gerçekten modeli de bayağı bir değişik geldi bana ve güzel, hoş, şık duruyor aslında. Bluz volanlarının kumaşıyla aynı renkte çalışmak modelin daha sade ve zarif görünmesini sağlar diye de bir not düşmüş. Evet, ayrı renkte olması da hoşuma gitti benim. 27. modelimiz 36-44 beden arasında polyester kumaşa dikilmiş bu etek. Evet, tek model, 3 ayrı kumaştan bir örnek daha.
28. modelimiz 36-44 beden arasında. Evet, bunu da göster. Bu modelin kısa tutulmuş şekli. Bu da güzel olmuş. Günlük ve spor giyim için ideal. Bu da polyester kumaşa dikilmiş. 28. modelimiz uzun bedenler için dikilmiş. Polyester kumaşa dikilmiş. İlk başlarda vardı, hatta şuralarına söylemiştim dantel falan koyarım diye. Bu daha gündelik bir kumaşa dikilmiş. Rahat bir elbise. Rahatlık arayanlar için güzel. Fakat uzun bedenli değilseniz biraz kalıplarda düzeltme yapmanız gerekebilir. Geldik büyük bedene. 44-52 beden arasında keten kumaşa dikilmiş. Evet, bu çok rahat. Tunik, hem tunik hem elbise olarak kullanılabilir. Rahat bir model. Yine keten kumaşa dikilmiş 44-52 beden arasında. Bu da hoş duruyor. Bu iki bluz aynı model, farklı kumaşlardan çalışılmış. 44-52 beden arasında keten kumaşa dikilmiş. Bu da pamuklu. Zannedersem daha çok biraz penyeye benziyor. Penye kumaşa dikilmiş. İkisi de rahat, efil efil olmuş. Güzel olmuş. Hem de rahat olmasının açısından bir de dikimleri çok kolay. Özellikle bu bluzun. Yani dikişe yeni başladıysanız, biraz zorluk çekiyorsanız teferruatlı modelleri yapmada bunlardan yapabilirsiniz. Yelek buklet kumaşa çalışılmış. Bu da önce söylediğim gibi çok rahat ve kolay bir model. Bu pantolon, evet, zannedersem bununla aynı. 44-52 bedene çalışılmış. Rami kumaş denen bir kumaşa yapılmış zannedersem, keten. O da evet, büyük beden bu bölümünde rahat ve kolay kıyafetlere yer vermiş. Çok yani teferruatı olmayan. Viskon jersey'e çalışılmış bu bluz. 44-52 beden arasında. Güzel, hoş duruyor bu da.
Evet, bir önceki bluzun farklı renk, farklı kumaşla çalışılmışı, viskon kumaşa çalışılmış, yine 44-52 beden arasında. Bu da düz bir kumaşa çalışılmış, renksiz. Evet, 44-52 beden arasında keten kumaşa çalışılmış. Bu etek, bu da hoşuma gitti benim. Şık duruyor, güzel duruyor. Burada büyük beden reklamı çıkmış, zannedersem yakında satışta olur. Evet, bu belden kesimli fırfırlı bluzun Moda Dikiş Okulu bölümünde yapım aşamaları, dikim aşamaları gösterilmiş. Köprülü ve düz yaka çalışması gösterilmiş. Evet, bu kalem keten eteğin, cepli keten eteğin yapım aşamaları gösterilmiş. Bundan sonrası da zannedersem diğer şey, yani yayınların reklamı. Bu da Haziran sayısının bir ön izlemesi. Zaten her derginin sonunda mutlaka bulunur. Bol bol yaz esintileri ve modelleri bulunan 2020 Mayıs dergimizi inceledik, bitirdik. Bir dahaki dergi incelememizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın sevgili dikiş severler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.